Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Lord Oyuncu Gaming T R'dan Eren ve bugün sizlerle kardeş kanalım Sevimli Gaming T R'dan Ahmet'le beraber Zula oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sen videoya gir istersen.
E zaten videoya girdim. Açılışı benim yerime sen yaptın.
Sağ ol. D C L. Konuşuyorsun.
O zaman ben de bir giriş yapayım. Lord Oyuncu Gaming T R'den Eren'le Zula oynuyoruz.
Evet.
Evet ya.
Bu ne lan? elli dört. Evet, çok eziyiz.
Ay.
Silah olarak çok eziyiz. Oyun sesleri sanki çok açık ya.
Arkadaşlar Eren bir şey diyeceğim. Sen renderliyor mu videoyu?
Galiba.
Hayır, sen yapmıyor musun?
Yo. Programı indirmedim o.
Ben videoları renderliyorum. Zaten ilk video bu olacak. Introyu saymazsak. Of. Ama oldu. Arkadaşlar Scott alacağım.
Ah!
Ne oldu lan?
Kendime bomba attım.
Akıllı.
Aha! Abi adam uz- uzaktan sniper'la öldürüyor. Ama uzaktan öldürüyor. Yakından öldürmüyor. Bu ne? Sis.
Abi.
Ölmedi. Headshot attım, ölmedi. Hacker galiba.
Alakası yok.
Sence hacker?
Ben çünkü adamı demin Scott'la öldürdüm.
Ah, Scott ne la?
Sniper. Bilmiyorum. Adamlar Scott'un ne olduğunu bilmiyor ya.
Adlarına bakmıyorum ki.
Adamı kestim mi? Kazan.
Kazandık.
Yalnız sınırdan.
Ne? Kaç kaç?
elli kırk üç. Biz girdiğimizde adamlar yirmi dokuz yirmi üç yeniyordu.
Aa.
on bir oldum.
Ben olmadım.
Sen o musun?
Evet.
Seni geçmişim.
Evet.
De güya oyna, benden önce başla.
Ne oğlum, ben kötü oynuyorum.
Benim tecrübem var. Bence sniper'ı al.
Aa, beni Gladio'ya attı. Ona ben geçecektim. Sen şimdi Zula'ya bir geç.
Niye?
Bir geç.
Oğlum Zula'ya geçilmiyor ki.
Ha.
Beni de zorla Gladio'ya attı.
Bu iyi.
Oğlum görevleri yapmaya çalış, tamam mı?
Ne?
Onlar silah, görevler silah milah veriyor.
Görev. Keskin nişancılık on kişi öldürecekmişim. Tamam. Tek başına iki K
Onları yapınca yanında yazan onu, onları yapınca silah milah veriyor.
pompalı tüfek beş düşman yok et. Otopark haritasına üç maç oyna.
Üsküdar'da üç maç yap. Oğlum şu oyunu oynayalım, daha sonra görevleri yapak mı?
Tamam. O zaman ayrılacağız.
Yo. Aynı odaya girebiliriz. Sırayla birbirimizinkini oynarız.
Tamam, ilk seninkini oynayak o zaman, Üsküdar ya.
Ha, <laughs> Üsküdar sevgisi.
Şu adam çekilse.
Oğlum bu video büyük ihtimalle olmayacak.
Olacak.
Olmayacak. Çünkü kronometreyi başlayamam. Neyse bu oyun bitsin.
Boşver abi, iki üç oyun çekip bitirek.
Ya oğlum şey, YouTube'a on beş dakikadan fazla video yükleyemiyoruz.
Yo, yükleriz.
Hayır oğlum, parayla şeyin alınması gerekiyor onun.
Ha.
Lisans alınması gerekiyor.
Kay ne almamız gerekiyor?
Lisans.
Ya arkacılık yapıyor kardeşim, var mı böyle bir şey? Şu müziği de kapatın ya.
Neyi?
Müziği. Düğün salonundayız ya, müzik var.
Müzik mi var? Oğlum benim oyun sesi kapalı.
Ha doğru.
O yüzden ben rahatsız olmuyorum.
Gidelim.
Elimdeki pompalı.
La do re mi. <laughs>
Ee, hayat nasıl gidiyor Erenciğim?
Çok kötü gidiyor çünkü çok ses var.
Hayat Gerçi Zula da hayat ama.
Gördün mü?
İki de görmemiş.
<gasps> Abi aynı anda kaç tane adam öldürdüm. Ah be. <laughs> Pompalıyla bir sürü adam aldım. Allah.
Ben de silahla bir sürü adam aldım. Uf! Adamı doğramışım var ya.
Adam nerede? Bana sıktı biri.
Ne bileyim.
Base'den çıkın lan.
Adam karşı base'den bize bakıyor. Gördüm. Kendi kendime tamam dedim ya. İşte bu adam almak demiş. Hem de üç kişi birden almak demiş.
Hop. Ya var mı? Aa, ikinciyim. <laughs>
Oha. Beni bir öldürmeyle geçmişim.
İşte bu.
Şimdi yolumuz Üsküdar mı?
Evet. İlk met şey mi oynayak acaba?
Otopark oynayak ilk.
Otopark çok fazla ya.
Otopark. Nişancı maçı olmaz mı?
Ne?
Nişancı maçı.
Oynayalım o mu?
Ne?
Nişancı maçı oynamayak.
Niye? O da otopark değil mi?
Harbi mi?
Evet. O da yüz yirmi.
En azından otopark. Hadi o zaman. Ben Galat diyorum.
Gala diyor.
Gavat diyor. <laughs> Hazır çektim ben.
Oyun başlıyor.
Berkan. Ya hadi ya, hazır çeksin şu.
Eren hazır çek. Hazır çeksene.
Aa, keskin nişancı görevim de varmış. <laughs>
E söyledim ya zaten. S- sen oyuna girdin mi? Şimdi girdin.
Hoş geldin Eren diyor bana. Hoş bulduk kardeşim.
Bana da hoş geldin teke tek dedi.
Aha.
Oo!
Uf, ölüşünü gördüm.
Ben de seninkini falan. Ya tam silah alıyorum tam vuruyor ya. Ya yerden kurt almak nedir ya?
Hayır. Öldüm. <laughs> Adamı kase attı. Adamı kase attı mı?
Adamı kaseye attı. Harika bir laf. Adamı kaseye atmak. İki kişi.
Harbi mi? Ben bir kişi bile alamadım.
Ben iki arda aldım ama öldüm. Onu şu an en çok öldürme bende. Bizim takımdan.
Aa, ben buradan öldüreceğim. Vuruluyor.
Bıçakla işçisi öldür. Görev yaptım ben. Kim flash atıyor ya? Kardeşim flash atmayın ya.
Ya bir çık önümden ya. Al sana flash. Ya da Batman, vazgeçtim.
Batman ne lan?
Espriyi anlamadan konuşuyorsun.
Hiç anlamadım.
Adamın silahını çaldım.
Arkacılık yapmayın kardeşim.
Aa, öldüm.
Çok normal bir şey nedense.
Kanka benim en yüksek öldürme bende. Sıfır öldürme. Çok yüksek değil mi?
Eren. Eren.
Ha.
Esprinin en berbatını yaptım.
Espri yapmadım ki.
Aslında sen birincisin ama sondan.
Evet. Ya niye silahımı alıyorsun ya?
İyi al bıraktım.
Harbi mi?
Zaten ölsem bile geri düşecekti ve öldüm.
Öldüm.
Vay, iki tane görevi arda arda yaptım.
Ya gitti silah. <laughs>
Öldüm lan.
Oh be, sonra da bir kişi.
Adam ilk defa adam öldürüyor. Adam ilk defa adam öldü. Bir hoca öğretmen mi? Anladın mı espriyi?
Evet. Anlamak da istemedim çünkü anlamadım.
Senin
Hayır, tam adama kalça atıyordum.
mi?
Ya ki öldürmeseydi var ya adam.
No scope.
Hayır. Hayır. Ya ölüyorum. Ölüyorum ama sonra tekrar diriliyorum.
Ya. Ya sizin arasından nasıl görüyorsun yavrucuğum? Wallhack mi var?
Wallhack Counter'da değil miydi lan?
Wallhack her oyunda olur. Wolf Team'de bile wallhack var.
Aha geberdi.
Ya, sniper'la no scope alamadım.
Ya, ya nasıl vuruyor abi? Hacker adam ya.
Ya kardeşim adam oha Deagle'la vurdu lan. Deagle'la gebertti.
Olamaz mı? Ben de gebertiyordum. Al işte ya. Kaç adam öldürmüşüm? Bir. Çok büyük bir başarı.
Ben de çok... Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi.
Özellikle yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.